Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Part ikiden devam ediyorum. Bir ton şey konuştum Part birde, şu an hiçbirini hatırlamıyorum. O yüzden tam gaz devam. <laughs> Flört olacakken arkadaş rolüne giren işte friendzone. Genellikle çoğunlukla insanların düştüğü bir nokta friendzone. Tam flörtleşiyorsun, tam böyle güzel gidiyor. Bir iki hafta böyle fingir fingir konuşursun konuşursun, çat ondan sonra arkadaş olarak takılmaya başlarsınız. Sonra samimiyet farklı bir boyuta gittiğinde o seksapaliteden, işte o çekicilikten başka bir noktaya gitmez o olay. Tamamen işte kankaya bağlar. Orada da artık geçmiş olsun, friendzone'a düşmüşsündür. Oradan sonrasında da döndürme ihtimalin yok. Ama sen yani erkek olarak baktığımda erkekler zaten çekici bulmadıkları hiçbir kadınla arkadaşlık etmiyorlar. Ama kadınlar genellikle arkadaşsa arkadaştır. Çok nadirdir arkadaşıyla sevişen. Sevişiyorsa da o zaten baştan yanıktır o çocuğa. O ufaktan ufaktan bir beğeniyordur zaten onu diye olabilir. Bilmiyorum. Bir de şeyi çok istiyorum ya. Böyle hani hep ilişkide şöyle olanlar, ilişkide böyle olanlar, ilişkide şunun için şöyle olanlar falan filan diyoruz ya. Hep böyle kötüleri söylüyoruz ya. Keşke böyle bir sistem olsa ve o böyle ilişkisinde kötü şeyler yaratan, kötü anılar bırakan insanları böyle bir belli eden bir bilgi sistemi olsa. Yani oraya mesela atıyorum Ahmet Yılmaz. Sallıyorum şu an. Ahmet Yılmaz'ı girdiğimde aldatmış mı? Aldatılmış mı? Ne yaşamış? Sevgilisine ya da işte partnerine ghosting uygulamış mı? Gaslighting uygulamış mı? Love bombing uygulamış mı? Bunların hepsi yazsa keşke. Ya bir erkeğin, gerçi artık bize evlilerde biz bekarız diyorlar falan filan, onu da çözemiyoruz ama böyle bir sistem olsa şahane olmaz mı? Yemin ederim kuru, çürük, çarık her şey ayıklanır bu sistem üzerinden. Bence şahane bir olay olabilir. Amme hizmeti ya. Devlet. <laughs> De- devletin başka işi gücü yok çünkü. Böyle bir sistem. Geçen gün sosyal medyada gördüm. Samet'in soyadını unuttum ya. Karikatürlerle bana küçük bilgileri dakikasında veriver diye bir tane böyle bir şeyleri var. Reels'ları var hatta sosyal medyada. Onun böyle flört hattı diye bir hat var. Bak böyle bir çağrı merkezi de kurabilirsiniz. Çok güzel. Flört hattı diye bir hat var. Giriyorsun. Diyorsun ki işte bilmem kimle ilgili bilgi alacağım. Bitti. yüz on sekiz seksen yok muydu <laughs> arkadaşım? E dakikada bir arıyorduk. Numarasını istiyorduk. Cartınca. Ara de ki işte Ahmet Yılmaz'la ilgili bilgi almak istiyorum. Ahmet Yılmaz işte otuz iki yaşında, bilmem ne burcu. İki kere ayrılmış. İkisinde de terk edilmiş. Sonra diyorsun ki niye terk edildi acaba? Terk edilme sebebi cırt cırt bilmem ne, işte sevgilisine vakit ayıramaması. Hayır, vakit ayıramaması zaten bizim için kırmızı çizgi. Hemen diyorsun ki tamam kapat arkadaşım telefonu, teşekkürler deyip başkasına geçiyorsun. Böyle bir sistem olsa bence şahane olur ya. Ama şu çağrı merkezi sistemini kuralım bu vatana millete. Bak bu ilişkiler nasıl düzeliyor. Düzelmez mi? Böyle de evlenilir. Evet. Japonya'da mı Çin'de mi ne? Soy azalıyor, ırkları azalıyor diye otuz beş bin dolar mı? Öyle bir miktar veriyormuş şu anda vatandaşa. Sevişsinler diye. Haklı. <laughs> Bence de yapabilirler. Nedir yani? Yapabilir böyle şeyler. Bir, o yüzden ilişkilerde o şeyi ayarlayabiliriz. İlişkilerde demişken de hemen size ilişkilerdeki terimlerden bahsedeceğim. Birkaçını anlatmaya hazır mısınız? Anlatıyorum size şimdi. Yine şimdi ağzıma sıçacaklar, diyecekler ki götünden element uydurmuşsun.
Evet. İlişkilerdeki Z kuşağı terimlerine giriyorum hazırsanız. Ara ara veriyorum bunları size. Dikkat ettiyseniz. Benching. Ne oluyor? Benching dediğin şey yani bench. Bench'te durma. Yani yedekte tutma. Kişi seninle ilgilenir. İlgilenir, ilgilenir ama sevgili olmazsınız. Niye? Çünkü ben sen el altındasındır. Ya da üç beş gün yazmaz, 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 yazmaz. beşinci gün yazar. Çünkü boşa düşmüştür. Niye? Sen çünkü yedeklisindir. İşte geçmiş olsun, benching'in hayırlı olsun. Vatana millete sen yedeklisindir artık. Başka buradan kurtuluş şanın yok. Hemen ikinci terimime geçiyorum. Branding, charming. İnşallah doğru okuyorumdur. Yani yanlış okuyorsam da umurumda değil. Bu terimleri ben uydurmadım çünkü. Millet yazmış. Birine düzenli olarak küçük ilgi ve iltifatlar vererek aslında gerçek bir ilişki kurma niyeti olmadan kandırma durumu. Bu yemleme taktiği. Küçük küçük çünkü. Hani böyle ağına düşürmeye çalıştığın fareyi küçük bir peynirle kandırmaya çalışırsın. Sonra o fare o peyniri yer ve kapana kısılır. Hemen hemen ilişkide de partnerler böyle oluyor işte. Branding, charping midir, jumping midir ne bokumsa vatana millete hayırlı olsun. Böyle bir sistem içerisindeyseniz siz de bu işin kurbanısınız. Neymiş? Bir tane daha var. Neydi lan? <laughs> Hani bu böyle sosyal medyada, daha doğrusu bir flört app'leri, date app'leri falan filan var ya. Onların sağa sola kaydırma olayını sweeping diyorlar. Çok etkilendim. Bu aralar bu arada ben Bumble'a girdim bu ara. Bunu sürekli fake hesabım mı? Fake hesabım mı? Değil arkadaşlar. Giriyorum arada zaten ben Bumble'a. Bakıyorum, kalite kontrol yapıyorum. Ne var? Ne yok? Nasıl bir toplumuz? Nasıl bir milletiz? Neler dönüyor buralarda? Diye bakıyorum ama sürekli bana yirmi beş, yirmi altı, yirmi üç. Arkadaşlar deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Yani ben otuz iki yaşındayım. Doğursam sizin gibi çocuğum olur. Niye sekiz sene sonra? kırkım ben. Olabilir böyle. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Cuffing season ne demek? Season. Ha. <laughs> Neyse. Cuffing season. Yani sezonlu mezonlu bir şey. Mevsimsel bir geçiş. Yani sezonluk aşk. Yaz geldi gönül yayları, gönül şeyleri gevşedi diyorlar ya. Bu tam olarak o. Yazın böyle tamamen takılmalık geçirdiğin. Yaz sevgilisi, kış sevgilisi. Kış sevgilisini hiç duymadım ha. Kışta genellikle uzun soluklu ilişkiler başlar. Yazın da artık takılmalık falan filan oluyor. Yani bu da işte cuffing sezonmuş. Genellikle sonbahar ve kış aylarında insanların yalnız kalmaktan kaçınmak için geçici ilişkilere girme durumu. Sonbahar ve kışta hiç geçici olarak ilişkiye girme olaylarını duymadım. Yazın daha değil midir? Yaz geldi, bahar geldi, gö- gevşedi gönül yayları falan filan derler. Bence biz mevsim aramıyoruz gönül eğlendirmek için ilişki yapma konusunda diye düşünüyorum ya. Yanlış mıyım? Çok aradığımızı düşünmüyorum. Götümüzden yine bir şey uydurmuşuz. Bunları ben uydurmadım bu arada. Bana da şey yapmayın sonra. D T R diye bir şey var. İki kişinin ilişkilerinin ne olduğu ve hangi noktada olduklarını belirlemek için yaptıkları konuşma. Bu nedir? İki kişinin ilişkilerinin ne olduğunu ve hangi noktada olduklarını belirlemek için yaptıkları konuşma. Bunun bir konuşması mı varmış? Vallahi böyle bir şey olur mu? Bak, catfishing. Sosyal medyada sahte bir kimlik oluşturarak birini kandırma. Fake hesap bu. Catfishing değil bu. Bu fake hesap. Catfishing değildir bu. Micro chatting. Bir ilişkinin sırlarını zorlayan ancak aldatma olarak kabul edilip edilmeyeceği tartışılma olan küçük eylemler. Gizli biriyle görüşmek, mesajlaşmak. E aldatma bu. Bu da aldatma.
Micro cheating, dark chatting, aldatmayı da masumlaştırıyorsunuz böyle yapa yapa. Ey gidi ey. Rezillik. Ben inanamıyorum artık. Aldatma demişken size bir şey soracağım ya. Şimdi sosyal medyada böyle işverenler, yöneticilerle ilgili bir şeyler görüyorum. Ve yöneticilere şunu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, hepiniz şirket sahibi olabilirsiniz ya da bir şirkette yönetici olarak çalışıyor olabilirsiniz. Ama gözlemlediğim ve benim de birkaç şahit olduğum konuya değinmek isterim. Hiçbir çalışan, hiçbir yöneticinin özel durumlarında ona destek olmak zorunda değil. Destek olmaktan kastettiğim şeyi söylüyorum. Arabasını yıkatmaya götüremez çalışan. İşverenin, yöneticinin arabasını yıkatmaya götürmek zorunda değil. Orada hayır diyebilir. Haberiniz olsun. Evde çantanı unuttuysan, bilgisayarını unuttuysan, telefonunu unuttuysan, cartını, curtunu bir şeyini unuttuysan bu senin sorumluluğunda olan bir şey. Senin sorumsuzluğunun bedelini işçi çekemez. İşçi çekemez. Kusura bakma. Yani oradan gidip evden şunu alsana, bunu alsana, bunu getirsene deme hakkına sahip değilsiniz. O çalışan da size hayır deme hakkına sahip. Çünkü onun görev tanımında böyle bir şey yok. İnisiyatif alır, yapar, o ayrı bir mesele. Ki bence yapmayın çalışanlar. Yapmayın çünkü böyle yüz buluyorlar da sonra ırgat gibi çalıştırıyorlar. Çok özür dilerim ama çalıştırıyorlar ırgat gibi. Sonra da yapmayınca da senin iş görevinmiş gibi yapıyorlar. Tutsun kendisine asistan o zaman. Tutsun yani, ya da başka bir şey. Ne deniyorsa ona, asistan da yapmaz onun görevini de. Saçma sapan bir olaya dönüştü ve gerçekten şartellerim atıyor. Bu sefer de o çalışan kendi asıl görevinde verimli olamadığı zaman da kişiyi işten çıkarma hakkına sahipsin. Bak sen ya paşama, görüyor musun sen? O yüzden işverenler birazcık cozuttu mu acaba diye düşünüyorum. Saçma sapan bir hal aldı ya. Sürekli özel işlerinizi yaptırıyorsunuz. Yok özel arabayı yıkatma, işte arabayı otoparktan çıkartma, yok otoparkın saati geldi arabayı çeksene şuraya, yok evde şunu unuttum alıp gelsene. Oldu ya. Hiçbir çalışan, hiçbir işvereninin bu işlerini yapmak zorunda değil ve hayır diyebilirsiniz. Deyin yani. Ve çok güzel de dava açıp tazminat alabilirsiniz. Çünkü iş tanımınızda ve görev tanımınızda bu yok. Sinirlendim. Çünkü bu çok sinir bozucu bir durum. Çok sinirleniyorum. Buna hayır diyebilirsiniz. Görev tanımınızda olmayan hiçbir şeyle ilgili iş yapmak zorunda değilsiniz. Sizin görev tanımınız neyse, bazı şirketler kafasına göre title dağıtır. Öteki özel işini yaptırır. Herkes kafayı yemiş ya. Herkes. Başka ülkelerde dört gün çalışma sistemi getiriyorlar. Bizimkiler diyorlar ki keşke bize de gelse. Sence bize gelse o dört gün çalışma sistemi. Sen zannediyor musun ki seni dört gün rahat rahat çalıştıracak? Sen dört gün sabahın sekizinden akşam on ikiye kadar çalışıyor olursun. Niye? Kalan o iki günü tamamlamak için. Çok özür dilerim ama işçiyi enayi yerine koyuyorsunuz. Çoğu, özellikle bazıları var. Yani hepsi değil. Çok güzel işverenler de var ama ben de çalıştım. Ben de biliyorum. Evlerden ırak. O yüzden işçilere de bir birazcık sahip çıkmak istedim. Ben kimim bilmiyorum. <laughs> Sendika kurumu sahip çıksın diyeceğim. O da bilmiyorum ne yapıyorlar. Ama ben de artık gerçekten geldiler bana. İlişki ilişki. İnsan özel hayatına da vakit ayıramaz burada. Eve gittiğinde karısıyla eşiyle de tartışır. Tartışır Yani haklı olarak. E sen asıl görevinden de verim alamazsın. Hiçbir şekilde verim alamazsın. Niye? Tam otomatik bir şekilde odaklanmış bir şekilde çalışıyor. Yani tam diyorsun ki hadi abi özel bir şekilde benim özel eşyam evde kaldı, onu al gel. O kişiden bu sefer performans bekleyemezsin. Geldi adı takmış horoza. Diyor ki bu horozla bir konuşun edeyim. Al su iç. Yani ne yapabilirim ki horozla? Yani takmış diyor ki horozu bir alın konuşun. Horoza da duyar kasan var arkadaş. Ben ne yapacağımı bilemedim. Memnuniyet konusunda kimi nasıl tatmin etmem gerektiği konusunda sıfırım. YouTube'a abone olun. Ben böyle memnun oluyorum mesela. Beni memnun ve tatmin etmek istiyorsanız YouTube'a abone olabilirsiniz. Ben çok basit bak. Ya gelin horozla konuşun demiyorum size. YouTube'a abone olun. Bildirimlerinizi açın ki hangi bölüm ne zaman gelmiş. Ben de takip edemiyorum çünkü her an bir bölüm patlayabilir. Her şey olabilir. Öyle söyleyeyim size. Bildirimini aç, beğen, yorum yap. Abone oldun mu daha tadından yenmez bak. Yemin ederim. Beni de kaçırmazsın. Bu da mutlu değilsen de takip etme. Engelle geç. Haberin olsun. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da takip edin birazcık. Hadi, hadi anam. Kapat artık. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?